Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk, ilk öncelikle yeni arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle e, ebeveynlerimizden saklama e, gibi bir şey çekeceğiz. Ya bu biraz zor olabilir çünkü bizim ebeveynlerimiz baya bir hızlı.
Annemizden, dedemizden kim büyüğümüz varsa onlardan kaçacağız.
O yüzden.
Kaçacağız. Hazırsanız videomuz başlasın.
Ama hazırsanız ama ilk önce elli aboneyi geçmemiz lazım. elli bir.
Evet, kuzenim kaçıyor orada. Kuzenim de olduğu için biz biraz başka bir yere konuşalım.
E, yüz aboneye getirin ya beni. Çok üzülüyorum bak. Çok üzülüyorum. Hadi. Hadi başlayalım o zaman. Orada anneannem var. Anneannem, anneannem. Bakın orada anneannem var. Anneannemden nasıl lan? Bakın buralar biraz karanlık olabilir. Ama şöyle geldim. Şimdi. Arkadaşlar şu an elimde kamera olmasa daha hızlı çekerim de.
Ona soruyoruz kanalın adını. Kutay, kanalının adı neydi senin?
Ee, Kutay Baba Piro.
Kana kanallardan da izleyebileceksiniz. Hazırsanız videomuz başlasın. Gelin.
Ee,
Anneannem bakıyor. Anneannem bakıyor.
bakıyor mu? Ben az önce çektim de geçtim onu.
Bakıyor, gördünüz mü?
Onu geçmek çok kolay.
Anneannem şimdi bir tane tuvalette e, saklanacağız. Koş! Kaç! Gördünüz mü?
Anneannem hala orada.
Kutay!
Görmesin.
Kutay! Kutay gel.
Gelemiyorum. Anneannem bana bak.
Esra teyzem görecek.
Ne?
Hey, annen görüyordu. Arkadaşlar balkon.
Oh, oh, oh. Şu an sandalyenin altına girdim ya.
Şimdi sokaklarında bizi görebilirsiniz.
Çin sokaklarındayız.
Evet Kutay.
Çok zorlu. Merhaba.
Kutay, bir tane kapalı tuvalete gideceğiz şimdi. Var ya hani. Sodaları falan var.
Orası çok zor.
Gel. Dikkatlice.
He, oradan soda alıp gelek soda açak.
Evet, biraz sessiz olun.
Oh.
Geldik, so soda var mı diye bakalım.
Hasta
Soda var mı?
soda.
Soda yok arkadaşlar.
Soda şurada var mı? Yok. Oh şey.
Arkadaşlar ilk önce size gösteriyoruz. Normalde soda olurdu ama yok.
Hmm, yok. Yok. Kaçacağız mecbur.
Burada saklanacağız.
Şeye bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok zor.
Evet, Kutay, kendimize saklanma yeri bulalım.
Ama her zaman da orada kalamayız çünkü videonun bir amacı kalmaz. Doğru. Hızlıca. Anneannemin dikkatini dağıt.
Gördü bizi.
Ha gel. Bir şeyler yiyelim.
Oh. Buzdolabının anlık.
Buzdolabını bollu.
Anlık. Şimdi şöyle bakın, naneli şeker ne varsa hap mesela bizim anneannemin evi de e, ez, eczane maşallah.
<laughs> Arkadaşlar ben videoyu göremiyorum. O soğuk su istiyor benim canım.
Şurada holokat var.
Valla.
Yiyeceğimize şey olur.
Bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Holokat yiyeceğiz mecbur.
Gösteremedim.
Holokat yiyeceğiz bak.
Evet. Bu markasını göstermemeye çalışıyorum.
İlk
İki kanalda gösteririm. Evet bakın. Hazırsanız biz bunu tabağa koyalım hemen. Gel Kutay.
taba değil, buradan alalım. İki tane alalım. İki tane de sen al. Bir iki tane ben alayım.
Tamam.
Öyle.
Ben bir soğuk su içeceğim. Kutay sana, sana al. İlk önce.
Tamam. Şimdi arkadaşlar çok değişik.
Evet arkadaşlar. Biraz sessiz olalım. Kutay bizim sesimizi duymalı. Du- duymak da sayılıyor mu onun? Duymak bu arada sayılmıyor arkadaşlar. Sadece yaklaşıyor.
Evet, duy duymak sayılmıyor.
Şimdi yani
Ama duyup da görürlerse sayılabiliyor.
soğuk su.
O işte su.
Bu sıcak suymuş. Soğuk su dedik, sıcak çıktı. Şunu da. Kutay buzdolabını kapat.
Evet arkadaşlar, oldu.
Gördüler. Masanın altına git. Arkadaşlar gördüler.
O ne alaka?
Mutfağa geldik.
Arkadaşlar.
Mutfak çok. Bak ben kardeşim, ben kardeşime hediyelerimi koyayım. Al bakalım kek. Kutay gel. Evet arkadaşlar ben hemen suyumuzu koyuyorum. Suyumuzu koyup geliyorum. Güneşten gözükmüyor. Kutay soğuk su koydum. İçecek misin?
İçerim.
Kendim bardak aldım.
Su benim baktığımda en son. Çok az bölsene.
Ya sen, sen ye hepsini.
Hepsini mi? O zaman böleyim ben. Tamam. Arkadaşlar.
Kutay. Al. İçemezsiniz. Hayır. Soğuk soğuk.
Anneannem orada.
Kutay al suyunu al.
Ama
Anneye söyle koş.
seninkinden içebiliyor mu?
Al iç.
Nana.
Şu an çok tehlikeli bir yerde telefonum.
Arkadaşlar gördüler. Bu, bu arada güneşten gözükmüyor.
No.
Bu soğuk suları niye koydunuz Nildacığım?
Anne içine ılık su da koyduk.
Ne koydunuz içine?
Ilık su da koyduk. Bakma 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 bakma. Az önce annem gördü, ayvayı yedik. Büyüttük gel. Çık arkadaşlar.
Be beyinlerimiz yok.
Buraya çıkıyorum. Normalde bu video çekecek. Ama annemiz izin vermiyor.
Bu ne ya?
Ya ne ya?
Çilekli çanta mı? Normalde burada video çekecektik de olmadı.
Bir önceki video çekerken ah kafamı vurdum. Bir önceki video çekecektik ya.
Ona bir onu sonraki gün yaparız.
Kutay geç buraya. Evet, arabada kalma vlogda isterseniz abone olun ve like atın arkadaşlar. Lütfen on bir aboneyiz. Hadi lütfen.
Ben kırk aboneyim de bir on bir abone olsunlar.
Çıksana Kutay, burada saklanacağız.
Ne? Bu yirmi dört saati burada geçireceğiz.
yirmi dört saat değil de biraz dinleneceğiz. Ben saçımı toplayacağım. Sen git.
Ben gidiyorum.
Kafasını yere yere vuruyor. Neden oyun Aksilikten. Mavi ne yapıyor? Hayır.
Anlaştık mı arkadaşlar? Öyle yani. Lütfen Kutay'a bir şey söylemeyin. Söylemeyin.
Ne oldu ya? Hayır mısınız yoksa?
Yo. Sana söyleyelim artık. Aslında biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Ne?
Seni takip ediyorduk. Bütün gün.
Hayır ben.
Evet galiba birazdan kuzenimden azar işiteceğim. Bitmiştir. Yani videomuz bitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video, videomuz bitti.
Bitmedi.
Bitmedi. Neyse.
Video bu kadar olur mu?
Neyse. Takip ediyorum. Gerçek böyle.
Arkadaşlar.
Kutay. Bir odada kalma vlog çekelim ya. Odada kalma vlog. Odada kalma vlog çekelim. Evet arkadaşlar, benim videom, videom Kutay'ın hala bitmemiş.
Evet arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kutay'ın da birazdan biter. Bay bay.
Al şunları ye.
Yemeyeceğim.
İsraf. Ben sana çıkarttım. Neyse.
Bay bay.
Ben, ben başka bir vlog çekiyorum artık.
Şimdi artık yeter diyorum. Ve bu videomuz burada bitmiştir. Başka seri gelmesini istiyorsunuz on bir bir elli abone atın. Bay bay.